Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün değişik şeyler yapacağımız bir tane video çekeceğiz. Böyle kağıttan, iki malzemeden, hatta bir malzeme bir de sarı topaç yapma. Ee, şu adını bilmediğim şeyin farklı yöntemleri ve de futbolla alakalı şeyler yapacağız. İlk şu e, bununla alakalı şeyler yapacağız. Normalde görüyorsunuz, hatta iki tane var bizim. Durun bir. Neyse. Görüyorsunuz iki tane şey sığımız var. Ve tutturmak çok zor. İkili daha da zor. Belki şansınızda ben videodan önce denedim ve tutturdum bir kere. Baksanıza yani kameraya falan vuruyor. Olmuyor ama böyle kağıtlar alıp böyle koyduğunuzda üstünde biraz daha kolay oluyormuş. Baksanıza biraz daha düz durmaya başladı yani. Karizmasını aldı. Olmuyor, olmuyor, olmuyor ya. Bence yalan. Allah, son üç atış yapacağım. Birincisi olmadı. İkincisi de olmadı. Üçüncüsü de olmadı. Demek kağıdın üstündeki deney başarısız. Şimdi biliyorsunuz böyle atıp arkadaşlar düz durdurdum. Böyle atıp üstünde durdurmak çok zor. Ve bunu attıktan sonra en baştan bunu yapmam lazım. Çok zor bir şey. Yani bunu tekme yaptım, yapmam lazım. Şöyle sen siz aslında dur. İlk bu konumuza geçelim. Böyle bunun üstünde böyle durdurmamız lazım. Ama biraz zor oluyormuş. Bunu da böyle bir tane böyle kağıt koyarak yapabiliyorsunuz derken çok kötü bir şey oldu. Bence bu deneyin hepsi yalan. Arkadaşlar başka bir deneye geçelim. Şimdiki deneyimiz şimdi görüyorsunuz bu böyle duruyor. Hem de bak bakın bu su sonuna kadar dolu. Bu da böyle duruyor. Ama sonra düşüyor değil mi? Böyle bir yöntem varmış. Böyle kağıt koyunca böyle hizalayınca düşmüyormuş. Oo arkadaşlar bu gerçek. Üstüne daha kağıt koyup belki yapabilirsiniz.
Mükemmel bir görüntü. Oy. Olmadı. Düşündüğüm şey. Şimdi arkadaşlar bir de şunu deneyelim. Şöyle oluyor. Normalde zaten olmuyordu. Bir tane deneyelim. Oluyor mu? Şimdi bunun tam ortasını bulalım. Olmuyor. Peki. Hepsini alırsak olur mu acaba? Hepsini aldık, bakalım oluyor mu? Koyduk. Sonra bu. <laughs> Kağıtların hepsi beraber düştü. Bak bir daha yapıyorum. <laughs> Sanki bir tane kağıt varmış gibi oldu. Peki bunun üstünde böyle durabilir mi? Mesela normalde hayatta duramaz. Böyle durabilir mi? Şöyle iki tane aldık. Şöyle üç tane aldık. Koyduk. Kırılmayacak değil mi? Neyse, bu deneyimiz de başarısız. Makasın üstüne yapınca da hiç olmuyormuş. Görüyorsunuz bakın. Makası koyduk. Bence de hiç olmayacak. Ama bu çünkü bak makas böyle düşünce zaten bak normalde böyle bıraksan, hatta buradan bile bıraksan oluyor. Makas da oradan bile bıraksan olmuyor. Bak normal zaman makas. Yani aradaki farkı görüyorsun. Oy oluyordu. Şöyle. Ben az önce videoda önce bak şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Bak böyle yaptım. Sonra tuttum. Böyle yaptım. Düz durmuştu. Tutamadım bile. Bir tane daha taktik varmış. Sonra başka bir şeylere geçeceğiz. Bunun üstünde böyle daha kolay olabiliyormuş. Tabii ama mesela böyle atarsanız bunun üstüne böyle olur. Böyle atarsanız böyle olur. Yani çok yakında. Ben biraz geri gideyim. <laughs> Su uçtu. Böyle oluyor mu? E, atamadım bir türlü. Galiba bu deneyimiz de başarısız. Şimdi Messi'nin denediği bir şey yapacağız. Şu kağıt makaslarımızı bir geri çekelim. Sonra bunlarla çok güzel bir şey yapacağız. Su, bir tane su alalım. Şimdi topumuzu da alalım. Topu buraya koyuyoruz. Yüzümü göremiyor musunuz? Messi böyle bir şey demiş. Topun üstüne bunu koymuş ve şut çekmiş. Ve bu düz durmuş. İlk önce bir koyalım.
Oldu. Şu çekince düz. Oh! Arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar yaptım. Yaptım. İlk defa yaptım bak. Hiç denememiştim bunu. Hiç denememiştim. Arkadaşlar. E şimdi ben sizle topla böyle hareketler yapacağım. Normalde bir tane daha topum var benim. Ama şu an yok burada. Şöyle benim kafamın üstünden geçirebiliyordum. Size bir şut çekeyim mi? Kameraya gelsin. Dur gel ama çektim. Benim ayağım biraz sağlam. Ay sağlık işte. Oyun. <laughs> Ve son olarak deneyimiz. Altı tane kağıt ve bir tane makas. Ve topaç yapımı. Çok şaşırdınız. Şimdi ilk önce bir tane üst üste hepsini koy. Düzenle. Şöyle başla. Senin için biraz iyice çek. Hızlı yapacağım. Çok kolay yapılıyor zaten. Az önce toplattığım çok garip. Altı tane yorumlarımız oldu. Bu tekrardan bir tanesini aldık. Şöyle biraz kısa kestik. Bunu atabilirsiniz. Bu kestiğimiz yeri katla. Arkadaşlar bakın. Sonuna kadar katlıyoruz. İsterseniz bunu renkli kağıtla herhangi bir tane kağıtla yapın. Yani bir sırada zor. Bence bunu yanınızda miniksiniz yanınızda bir olarak dediğin böyle bir şeyimiz oldu, görüyorsunuz. Şimdi yuvarlak alıyoruz. Niye tek tek yapıyorum diye sorarsanız çok zor oluyor. Şöyle koyuyoruz ve bastırıyoruz. Sonuna kadar götürüyoruz. Birincisi oldu. İkincisini yapıyoruz. Bunu da ben hızlıca yapacağım sizin için. Hızlı sarmayı bilmediğim için. İkinciyi de yaptık. Çıkmıyor ikinci. Ah, çıktı. Üçüncüdeyiz. Üçüncüyü yaptık. Dördüncüdeyiz.
Beşincideyiz. Ve son olarak şu hareket ediyor. Keşke bant olsa. Ve altıncıyı da bitirdik. Öyle oldu. Altı tane. Grubumuzu alıyoruz. Ve aşağıdan bir tanesini alıyoruz. Böyle takıyoruz. Ortaya kadar getiriyoruz. Bunların hepsini yapıyoruz. Bazıları küçük oluyor. Onları büyütebilirsiniz. Mesela benim biraz küçük olmuş. Ama yani büyütmeden bir halledeceğim. Heh, oldu. Yani biraz küçük ya uzun olmuş. Öne çekeyim. Bir altını şöyle biraz katlanması lazım. Bunları da böyle. Heh, oldu. Olmazsa çok üzülürüm ha. O kadar uğraştık. Daha önce çünkü yapmıştım böyle bir tane topaç. Video çek. Bak almışım ama kayıt etmemişim. Sonra çıldırdım. O yüzden bir daha çekiyorum. Son iki tane. İnşallah olur. Ben de bir tane videoda görmüştüm. Denemiştim. Bu kaydı almayı unutmuştum. Ve sonuncuyu da taktık arkadaşlar. Ortaya getiriyoruz. Altını da katladığımıza göre deniyoruz. Dur. Arkadaşlar. Ah, buraya da katlamış ya olur ya. Bilmem bir yerde yanlış yaptım gibi geliyor ama. İnşallah yaparım. Mesela bir videoda yakından gösteren, buradan görenler gördü. Maalesef arkadaşlar deneyimiz olmadı. Ama ben videomuzun sonunda son bir şey daha denemek istiyorum. Böyle koyup attığımda düz durmuştu ya böyle. Attığımda böyle dönüp düz durmuştu ya. Ama ben bir daha denemek istiyorum. Bugün ben biraz şanslıyım. Ama az şanslıyım. O kadar da değil. İyi şimdi olmaz. Ve arkadaşlar size de burada görüşürüz.